Bir varmış bir yokmuş. Uçsuz bucaksız uzayda mavi elbiseli güzel bir gezegen yaşarmış, Dünya. Dünya, kendi etrafında dönen kocaman bir top gibiymiş. Ama bu dönerken hiç yalnız değilmiş. Yakınında ona gülümseyen, sıcacık ışıklar saçan Güneş varmış. Bir gün Güneş gülümseyerek demiş ki, "Sevgili Dünya, neden bana bazen sırtını dönüyorsun?" Dünya utangaç bir sesle cevap vermiş. "Dönmeden duramıyorum Güneş. Dönünce senin ışıklarını bir yanım alıyor, öbür yanım dinleniyor." Güneş kahkahalarla gülmüş. Demek o yüzden bir tarafın aydınlık, diğer tarafın karanlık oluyor. Evet, dünya döndükçe güneşe bakan tarafı gündüz, güneşten uzak olan tarafıysa gece oluyormuş. Gündüz olduğunda kuşlar cıvıldıyor, çocuklar oyunlar oynuyormuş. Ama dünya yavaşça dönüp sırtını güneşe çevirdiğinde gökyüzü kararıyor, yıldızlar parlıyormuş. O zaman da herkes mışıl mışıl uyuyormuş. Ve dünya dönmeye hiç ara vermemiş. Çünkü onun dansı hiç bitmiyormuş. Bir yanda güneşin gülümsemesiyle gelen gündüz, diğer yanda yıldızların ışıltısıyla gelen gece birbirini hep takip ediyormuş. Ve böylece dünyanın dönüş dansı sayesinde her sabah yeni bir gün başlıyormuş.